Mustafa Kemal Atatürk'ün bağımsızlık rüyasıyla çıktığı yolda ilk adımlarını bundan yüz iki yıl önce Samsun'da attı. Milletimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı tebrik ederiz. Atatürk'ün doğum günüm dediği on dokuz Mayıs bağımsız Türkiye'nin de doğum günü oldu. O, vatanın kurtuluşunu doğum günü olarak ilan eden eşsiz bir liderdi. Merhum Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş'ın ifadesiyle Atatürk vatandır, Atatürk bayraktır, Atatürk tam bağımsızlıktır ve Atatürk birleştirici harçtır. Bu vesileyle bağımsızlık sevdalısı iki büyük lideri Mustafa Kemal Atatürk'ü ve Hoca Atatürk Profesör Doktor Haydar Baş'ı rahmet ve minnetle anıyoruz. Bağımsızlık yolunda türlü engelleri aşan Mustafa Kemal kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sadece gençlere emanet etmiştir. Bu emanet Nutuk'un son bölümünde yer alan gençliğe hitabede "Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur" şeklinde yer almıştır. İmkansızlıklar, ümitsizlikler içerisinde ortaya çıkan Atatürk bu milleti esaretten kurtardı. Ama günümüzde onun gençliğe hitabesinde çizdiği Türkiye tablosu maalesef gerçek oldu. İşte bu noktada Hoca Atatürk, Profesör Doktor Haydar Baş ortaya çıktı. Kurduğu cumhuriyeti gençlere emanet eden Atatürk'ün misyonunu bugün her alanda Bağımsız Türkiye Partisi üstlenmiştir. O, milli ekonomi modeli diyerek ekonomik bağımsızlığın, tevhidin merkezi Ehl-i Beyt diyerek İslam dünyasında birliğin ve hoş geldin Atatürk diyerek devlet millet kaynaşmasının yolunu gösterdi. Tıpkı Atatürk gibi o da gençlere bu vatana sahip çıkma ödevi verdi. Nevşehir'de düzenlenen bir gençlik kampında söylediği şu sözler tarihe geçti. Gençler, sizler bu milletin geleceğini tayin edecek olan mimarlarsınız. Bu vatanın birliğinde, beraberliğinde, yükselmesinde ve kalkınmasında taşlar siz olacaksınız. Ben görüyorum ki artık sizlerden başka hiç kimse kalmadı. Bu dava çok mukaddes. Bu mukaddes davayı taşıyan hamallar sizler olacaksınız. Bu büyük görev, bu kutlu vazife şimdi dünyanın en genç siyasi lideri olan Genel Başkanımız Hüseyin Baş'ın omuzlarındadır. Genç liderimiz Hüseyin Baş, Bağımsız Türkiye Partisi'nin her alanda donanımlı kadroları ve teşkilatlarıyla kendisini bu milletin bağımsızlığına adamıştır. Atatürk'ün Cumhuriyeti emanet ettiği gençlik, Hüseyin Baş'ın liderliğindeki Bağımsız Türkiye Partisi gençliğidir. Profesör Doktor Haydar Baş'ın kutlu davanın hamalları dediği gençlik, Hüseyin Baş liderliğindeki Bağımsız Türkiye Partisi gençliğidir. Türkiye'yi güçlü ve lider ülke yapacak olan da partimizin genç ve dinamik lideriyle kadrosudur. Bu vesileyle bir kez daha on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı tebrik ediyoruz.